Arkadaşlar merhabalar. E, hatırlayacağınız üzere Twitter'da bir paylaşımda bulunmuştum. BİM'in aynı mağaza e, analizlerine ilişkin. E, biliyorsunuz perakendecilikte mevcut olgun mağazaların nasıl performans gösterdiği çok önemli bir kriter. E, bu analizi de yapabilmek için BİM otuz bir Aralık, şurada görebileceğiniz gibi otuz bir Aralık iki bin on sekizde açık olup otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihinde de faaliyetlerine devam eden mağazaları incelemiş ve bu mağazaları aynı mağaza olarak, yani olgun mağaza olarak konumlandırıp bu mağazaların belirli verilerini bizlerle yatırımcı sunumunda paylaşmış. Burada ben e, internet sitemde e, farklı bir analiz yapıp bu çalışmayı iki bin on yedi yılına kadar geriye doğru götürmüştüm. E, buradaki en ilginç hususlardan bir tanesi benim e, dikkatinize sunmak istediğim müşteri sayısı, yani bir BİM mağazasına gün içerisinde giren müşteri sayısı yedi yüz üçmüş iki bin on yedi yılında. Bu olgun mağazalar için geçerli olan bir rakam. Bu rakam yıllar içerisinde e, artma eğilimini bırakın aslında yedi yüz tepe noktasıymış, altı yüz doksana altı yüz seksene doğru geri gelmiş. Tabii iki bin yirmi yılında pandeminin etkisiyle de altı yüzlere gelmiş. Muhtemelen bu iki bin yirmi birde düzelecek ama, e, sanki iki, e, yedi yüzü hiçbir zaman geçmeyecekmiş gibi bir, e, görünüm var. Burada aşağıya da baktığımız zaman zaten günlük müşteri sayısı değişimine baktığımızda yüzde iki, bir nokta dokuz, sıfır nokta beş gibi bir husus var. Şimdi bunun tercümesi şöyle olabilir aslında. E, BİM'in altı bin küsür mağazası artık olgunluğuna ulaştı. Bu mağazalara bir günde en fazla yedi yüz altı yüz elli kişi gelecek. O nedenle BİM'in ileride daha da hızlı büyümesi için yapması gereken bu mağazalarda fiyatlara zam yapmaya devam edecek. Ama bu mağazalara artık yeni müşteri çekmesi, yani yedi yüzü aşacak bir rakamlara gelmesi çok olası gözükmediği için ne yapması gerekiyor? Yeni mağaza açılışlarına, e, hız vermeye devam etmesi gerekiyor. Burada ilginç verilerden bir tanesi de şu, e, sepet büyüklüğü dediğimiz, yani bir müşteri BİM mağazasına girdiğinde kaç T L'lik alışveriş yapıyor? Bu rakamda on altıdan, e, iki bin yirmi yılına geldiğimizde otuz bir T L'ye yükselmiş. Burada, e, günlük sepet büyüklüğü değişimine baktığımızda gayet sağlıklı, e, rakamlar var. Bunun da kaynağı aslında birinci bacağı Enflasyondan dolayı e, ürünlere ben zam yaptığım için daha yüksek sepet büyüklüklerine ulaşıyorum. İkinci hususta aslında e, tüketiciler daha seyrek geliyor. Bunu şuradaki pandemi nedeniyle olan düşüşten de görüyoruz. Daha seyrek gelip daha toplu alımlar yaptıkları için de yani haftada eskiden üç kere BİM mağazasını ziyaret eden bir tüketici şu an haftada belki bir kere gelip ya da daha az bir sıklıkla gelip daha büyük montanda alışveriş yapıyor diye bir sonuca da ulaşmak bu analizden mümkün.